Sevgili arkadaşlar, işte sizlere yepyeni bir kampanya, dev bir kampanya daha yapmış olacağız bu videomuzda. Özellikle önceki videoların altına yaptığınız yorumlarda Hız Yayınlarından bir kampanya isteyen arkadaşlarımız oldukça fazlaydı. Ve branş denemelerden yapacağımızı belirtmiştik. Topluluk sayfasında da duyurduk. O yüzden sizlerin de yorumları ve taleplerini dikkate alarak bu kampanyamızı Hız Yayınları uzman serisi branş denemelerinden yapmış olacağız. 5 sıralı 5 genel deneme olarak hazırlanan video çözümlü akıllı tahtaya uyumlu Hız Yayınları 6 branş denemesinden bir kampanya yapmış olacağız. Kare kodla video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Çözemediğiniz soruların çözümlerini izleyebiliyorsunuz. Daha önce pek çok kampanya yaptık. Nasıl olduğunu biliyorsunuz. Videonun altında link var. Linke tıklayarak bu kampanyalı ürünlere gidebilirsiniz. Hangisine, hangi branşa ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Ve çevrenizde de ihtiyacı olan arkadaşlarınız varsa, kitap almakta zorlanan ve kitaba ihtiyacı olan arkadaşlarınıza da bilgi verebilirsiniz. Bugüne kadar pek çok kampanya yaptık. Okyanus Yayınları, 4x4, Zeka Küpü, Koray Varol Akademi, Netven Yayınları ve şimdi de Hız Yayınlarından yapmış olacağız. Yine kampanyalarımız da devam edecek. Dediğim gibi hangi branşa ihtiyacınız varsa linke tıklayarak alabilirsiniz. Bundan sonraki süreçte yine hem çekilişlerimiz, kampanyalarımız devam edecek. O yüzden bu videonun altına da bir sonraki kampanyanın hangi yayından, hangi ürünlerden olmasını istediğinizle ilgili yorum yazabilirsiniz. Fikirlerinizi videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Bunları dikkate alıyoruz. Ve dediğim gibi birinci ara tatile girmek üzereyiz. Bu tatili normal diğer ara sınıflar 5, 6, 7. sınıflar veya diğer sınıflar da dahil. Tabi biraz dinlenerek geçirecekler. Onlar için bir tatil dönemi olacak ama sizler 8'ler sınav bir gerçeği olduğu için, sınava hazırlandığınız için bu ara tatili biraz daha verimli geçirmek sizler için oldukça faydalı olacak. O yüzden de bu ara tatilde Hız Yayınları uzman denemelerini çözebilirsiniz. Çözemediğiniz soruların video çözümlerini izleyebilirsiniz. Ve sonraki videolarımızda yeni tekrar kampanyalar olacak. Dediğim gibi yorumlarınızı dikkate <clears throat> alıyoruz. Hangi yayınlardan, hangi ürünlerden kampanya yapmamızı istediğinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.